Bakayım. Tamamdır. Aa. Emre, baksana. Bu fasulye değil ki.
Nasıl değil?
İlginç bir bitki bu. Değişik filiz vermiş.
Ya evet, diğer arkadaşlarımınkinden farklı. Ama Yağmur'unki de aynı öyle.
Hmm, tuhaf. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz.
Hah, geldi mi Pompi? Hadi gidiyoruz.
Etüde kalmıyor muyuz?
Hayır, Belgin öğretmenden önce ofise gitmeliyiz.
Anneannem bunları öğrenince canımı okuyacak ama olsun. Madem eğleneceğiz.
Yağmur, bizim bitkimiz değişikmiş, fasulye değilmiş. Belgin öğretmen söyledi. Bunu sana emanet ediyorum, ona göre iyi bak.
Tamam, merak etme.
Nerede?
Kim var orada? Nana? Nana? Kızım. Neredesin acaba? Bu Hakan da çok ileri gitti canım.
Aa,
Kesin dedesine çekmiş bu çocuk. Oğlum size ne milletin aşkından, meşkinden. Okulunu okusana sen. Hem etüde asmışsınız.
Ya baba ya. Vallahi her şey Volkan abiyle Belgin öğretmenin mutluluğu için.
Aman Hakan, neden kızıyorsun?
Simge.
Kötü bir şey değil ki bu. Aşk için uğraşıyor çocuklar.
Evet baba, hadi.
Ya.
Hadi gel ben sana yemek ısmarlayayım. Rahat bırak çocukları.
Evet evet hadi.
Hadi.
Evet baba, kırk yılın başı bir şeye de izin ver ya.
Tamam tamam gittim. Ama bak Volkan'ı kızdırırsanız hiç karışmam ona göre.
Ya merak etme sen. Hadi sadece Volkan abi arayıp hemen buraya gelmesin söyle o kadar.
Oğlum dur.
Hadi baba ya.
Simge. Simge. Benim oğlum ergenliğe mi girdi sence?
Evet baba, bu yüzden anlayış bekliyorum. Hadi.
Hadi Ciciş, hadi.
Hadi. Hadi Simge Ciciş. Hadi baba.
Tamam yavrum tamam.
Oh be.
Hadi Nana hadi acele et.
Ne oldu?
Üçü tamam ama Hakan'ın sevgi mumu bitmek üzere. Ah.
Çok fena. Eğer yetişemezse sonsuza kadar aşkı bulamaz.
Hadi Nana hadi acele et.
Ee, ne olacak?
Olacak bu iş, olacak.
Bence de. Ya ben de ya.
Nana, seni çok özledim.
Ah canım, ben de.
Nana, sana kötü davrandığım için beni affet lütfen. Neden öyle davrandığımı...
Ben biliyorum bir tane. Bu Şoker'in bir oyunuydu. Baban içeride mi?
Hayır.
Aa, bir dakika girme lütfen.
Ah, ah, ah. Olamaz, bakamayacağım. Ah.
Aa, Nana?
Nana!
Nana ne yapıyorsun?
Karışma Volkan.
Nana!
Nerede?
Ya Nana ne oluyor anlatsana.
Çiçek.
Ne çiçeği ya? Allah Allah.
Volkan bu ne rezalet?
Aa, aa.
Bu bir skandal.
Ne, ne rezaleti?
Beni buraya bunun için mi çağırdın?
Hoppala. Ya ben bir şey anlamadım ki.
Onunla berabersin.
Ay ne alakası var?
Ya ne diyorsun sen? Anlamıyorum ki ben.
Yani onunla berabersin.
Aa,
Ona verdiğin çiçeği parçaladı sinirden.
Belgin, lütfen.
İnanmıyorum, inanmıyorum size, inanmıyorum.
Ya neye inanmıyorsun ya? Hayır, hayır. Ne diyorsun sen? Ya lütfen ne beraberliği ya? Bir dakika dur Allah'ım. Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun yine?
Ben şey...
Belgin, Belgin!
Ben...
Bana kapıyı artık Nana açmayacak mı ya? Nana seni böyle severken bunu sana nasıl yapabildim?
Yaşasın! Nana başardı, başardı. Hadi dans edelim.
Durun canım durun, ben çok yaşlıyım.
Olsun ne çıkar? Nana başardı. Başardı, başardı, başardı.
Dede burası iyi mi? Koyayım mı?
Koy, dağıt istediğin yere.
Emre, Nana'nın geleceğinden kesin eminsin değil mi?
Evet baba, ofiste gördüm dedim ya. Konuştuk. Birazdan burada olacak.
Hadi o zaman elinizi çabuk tutun. Baba, balonları asmayacak mıydık biz?
Canım böyle daha iyi.
Hiç de değil.
Halt etmişsin onu.
Yaşasın, geldi geldi.
Çabuk çabuk gelin, gelin. Çabuk. Çabuk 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 hadi. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hı hı.
Bir, iki,
Üç.
Evine hoş geldin.
Evine hoş geldin Nana mı? Bu da ne demek oluyor?
Ya.
A- ama bu nasıl olur? O, o çok kötü biri. Ya biletleri yırttı hatırlasanıza.
Biletleri sizin yırttığınızı anlattım onlara. Uyku sersemiydim ama gördüm.
Aa, ama... Ama bu kadarı çok fazla.
Bir, iki, üç.
Evine hoş geldin Nana.
Nana.
Nanacığım.
Benim güzel kızım. Hoş geldin evine.
Hoş geldin Nana. Oo, canlarım.